Nasıl formül ama? Eşeğin semeri gibi formül değil mi? Çok fena pis. Ya bu formülü ezberleyeceksin ya da burada benim taktiğimi dinleyeceksin. Şimdi gençler bak burada 1, 2, 3, 4 parça var. Burada da 1, 2, 3 parça var. Kesirlerde eşitleme gibi düşün. Kaçta eşitlenir bunlar?
12.
1, 2, 3, 4. Aha bu 4'ün hepsi o zaman 3 yazalım. Bunlara kaç kaç?
4 4.
4, 4, 4. Tamam, böylece 12, 12 oldu mu?
Evet.
Oldu değil mi? Tamam, şimdi şuradan hepsi birer yamuk haline dönüştü. Görüyor musun? Bak alt tabanı 4, üst tabanı 3. Şimdi bununla bunu topluyorum. Buraya 7A diyorum. Tamam. Bununla bunu topluyorum. 4, 6 daha 10.
10.
Buraya 10A diyorum. Tamam.
7.
Bununla bunu topluyorum 7A. Bu kadar bak. Bunların oranları bu yani. Taktik bu. Şimdi burası toplam kaç yaptı?
24 A. 24.
24.
24A eşittir neymiş? 72'ymiş.
A3.
Kaç ay soruyor bana? L, M, K, E, L, M, K, heh.
10.
Bana 10 ay soruyormuş.
30.
Biliyorsunuz ben hani A'yı bulup hemen X'i bulayım sevmiyorum. Direkt araya bölü çizgisi çekiyorum. Sadeleştiriyorum falan filan. Öyle daha kolay çıkıyor. Bak burası da 3 çıktı.
30 hocam.
Böylece